Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de cidden çok güzel rank maçlar attık ve sizlere şöyle göstereyim sıralamayı. Cidden sıralamadaki tüm oyunculardan hepsi yani videoda var. Birkaç tane, yani birkaç tane değil de bir sürü win aldık. Ve ben onlardan güzel maçları seçmeye çalıştım cidden. Hepsi çok güzel fight'tı. Yayıncı var, TikTokçu var. Yani bir sürü maç kardeşim ve güzel winli maçları seçmeye çalıştım. Şöyle gördüğünüz gibi 14'teyiz. Gayet güzel gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Dünkü liyakat olayından sonra cidden iyi toparladık. Yani moralimiz de yerine geldi. Gayet güzel. Sizlerin desteğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim diyorum ama arkadaşlar cidden like'ınızı, abonenizi olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yani esirgemeyin like'ları, aboneleri. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sizlere. Arkadaşlar 5000 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Bir de yani like atanlar gidip yorum da atarsa cidden beni çok mutlu eder. Avrupa No 1 Sasuke yazın mesela yani. Helal Sasuke falan bir şeyler yazabilirsiniz yani. Hepinize de kalp atmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmayalım, hızlı bir şekilde geçelim. Let's go.
Siz gidin Iceberg'a kadar, gittiğiniz yere kadar gidin.
Sasuke süzül ya süzül.
Süzül.
Adam var adam, solumuzda adam var, alo.
Harbiden solumuzda oyuncular var bu arada. Buraya atladılar.
İnip onu vurmaya çalışacağım.
Watch out!
Hayır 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 hayır.
İnip onu vuracağım.
Watch out!
Hayır hayır, aptal herif.
Atladı mı?
Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Biz evlere uçtuk bile.
Beklesene be.
Sen en sağ alttan gel abi, duydun mu? Yoksa vurur seni.
Tamam, silah buldum. Oo, M4 buldum.
Sağ alttan gel şu an.
Beni alsanıza.
Sen neredesin?
Gel gel, aldım beni.
Gel bana.
Abi nasıl vurdum ama ağzına?
Pompalı var, pompalı var. Pompalı alsanız Allah aşkına.
M4 isteyen var mı?
Olur, alırım.
Bunu bana mı diyordu?
Mobil olan var mı burada mobil?
Malzemeler bende.
Ne?
Mobil Blitz var.
Birisi alsana pompalı.
Ben mobilim ya.
Vereyim sana.
Tamam, alırım bekle.
Attım buraya. 20-37 mermiyle.
I got supplies.
At markını.
Mavi M4 nerede?
İşaretledim. Bot var galiba Sasuke.
Bak o Iceport'taki adamlar buraya oynayabilir ha. Dikkat edin.
Sasuke bot var, seri vur şunu.
Geliyorum bekle.
Vurdum ben ya.
Hayır hayır, bot vurma.
Yok ya abi şaka yap.
Dur ben veririm 4 ona, bana 3 verir.
Hiç yok canım.
3. Sasuke gel, 3 var bende.
Tamam sana 4 atayım abi, gel takaslayak.
Tamam, Sasuke versin 4'ü.
4 kullanamıyorum.
Tamam sen Blitz'e at 4'ü.
Gel bir liste abi.
Sen bana at.
Üst üste var zaten istiyorsanız ha.
Tamam tamam.
3 tane 3x 4x var.
I got supplies.
3 tane varsa çekmiyorum ben.
Çekme çekme, hayır. Sen parayı ver, ben sana atayım.
O zaman ben bir uzatılmış çekim bu parayı sana atayım. Dur, uzatılmış çekim al. 15 para attım.
61 param var şimdi.
Şey attım, ne bunun ismi ya, namlu kuyruğu attım.
Al bunları da. Bunu da al.
Awesome.
Dur o zaman ne alayım kendime? Bir tane yelek alayım. 3 seviye.
4.
Aracı alalım da kaldırma yapalım falan.
Bu araç bende, aldım. Aracı size vereceğim. Ben bir önden gideceğim, şeye bakacağım. Iceberg'e bakacağım.
Ama abi sal oraya aracı.
M4 vermisi buldum ben.
Maçta sağlam maça bu arada.
Maç sağlam diyorum zaten. O yüzden ben çok ciddi oynuyorum şu an.
Ona göre. Zaten biz girdikten sonra maçların hepsi full sağlam.
Sasuke benim çıkmam lazım. Dükkana gidiyorum.
Tamam.
Nasıl?
Kendine iyi bak, hadi bay bay.
Şimdi mi çıkıyorsun?
Boş yapıyor, boş boş.
Yo. <laughs>
20 param kask yelek verir mi size?
Lan bir de inandırıcı var ya.
24 para verir mi size, alın kask yelek. Benim lootum her şeyim full şu an. Lootunuzu güzelce ayarlayın abi Allah aşkına.
O değil de parayı al, al.
Sıkıntı yaşamayalım. Gel. Mavi hadi.
Hadi gidelim.
Aha. Sasuke bot var. Bu beni ananı satayım, nasıl düşmüyor?
Oğlum bura tehlikeli yer.
Devam et.
Kim kimi vuruyor lan, ne oluyor?
Lan adam varmış adamın yanında. Var mı başka?
Şu an sahibi mi?
Yok şu an yok.
Bu şeylerden bence karabasanlardan mı bence?
Gel gel istersen şey abi.
I'm recalling a teammate.
Kaldır Sasuke, seri kaldır.
Gelecekler buraya, ona göre oynayın. Buraya garanti oynarlar. Gerçi onlar da rank kasıyor, riske atmazlar da.
Thanks.
Gel gel.
Bilmiyorum.
Bileşenlerine çekil de fark karışmasın.
Help! I'm recalling a teammate.
Ay. Zaten bir dakika şarj 30'a falan çıkıyor da. Bizim sıkıntı yok.
Bunlar çıkışımızı bekliyor olabilir ya. Arabamız üstü açık.
Hmm.
Gogo bence Split'in tepesine oynayalım şuraya.
Dur alan versin de yer alalım. Aa gelin direkt yer alak gel. Aynen aynen oralara gidelim.
Gel gel, bence de en mantıklısı o.
Bulama ha.
Sasuke en sağdan tepeden geç.
Oğlum bu Araplar da bundan lan galiba.
Marked a location.
Ne yapıyor bu Araplar?
Ya oğlum herkes rank kasıyor, deli misin sen?
Onlar da kaldırma yapıyor. Onlar da rank.
Araplara bak sen.
Herkes rank kasıyor ki.
Ben alırım sal.
Ben de alırım.
Alsın birisi alsın.
Arkadaşlar MK, AVM her şeyi alırım yani.
MG alırım sadece varsa. Var mı MG?
Hadi gidelim arkadaşlar, bir bak yokmuş.
Yelek al.
Bunlar ne MG?
Yok yok avuk var.
AUG bu arada güçlenmiş, haberiniz olsun ama kullanmayın gene.
Hadi bas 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 bas. Benzin yok bu arada, haberiniz olsun. Alo.
Tam turbolama ya Sasuke.
Burada benzin istasyonu var mı?
Bulamıyorum.
Sasuke altımızdaki kaldırma garanti dolu bak %100.
Yok yok.
Sasuke burada durma gel şu evlere gel.
Sasuke şu ama
Evlere geç.
Arabayı bence Sasuke sürmesin.
Burası mantıklı değil mi?
Arabayı sürmesin Sasuke.
Marked a location.
Hayır hayır gel buraya. Çok kötü oraya gel eve gir.
Tamam ben bilmiyorum zaten haritayı. Gel girek evet tamam.
bana
Dışarıda sakın dışarıda durma.
Tam haritayı ben bilmiyorum.
Niye biliyor ki Sasuke?
Sizde o zaman bundan sonra. Arabayı siz kullanın.
Sen şeye bırak Yusuf'a bırak.
Bir benzin bulsanıza.
Tamam.
bu el sen kullan da ben kulaklık böyle kullanırım.
Hı hı.
Tamam tamam, sıkıntı yok abi.
Tamam abi. Nereye gidelim?
Önümüzde yer alacağız. O duvarın dibine alalım istiyorsanız.
Buraya demin ki değil mi?
Burayı.
Watch out!
Evet.
Bence de o tepeden oynarız. Burası tepe zaten. Yavaştan ilerleriz. Tam gidin önden abi, ben geriden geleceğim.
Ben gidiyorum.
Çok kalabalık ya.
Arabayı salak mı? Arabanın benzini yok çünkü. Sisiniz kaç tane var? Biri bayılınca...
Ananın bot.
Ha.
Vur vur vur, birisi
Bot
Gel gel.
vursun.
mu? Aa, niye vuruyorsun Sasuke?
4 kilim oldu ya. Ne bileyim oğlum, vurayım diye.
Niye vuruyorsun?
Vur vur.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bu maç acımayacağım hiç kimseye.
Yok la vur vur. Olmaz.
Lan sen gördüğünü vur.
Oğlum çok korktum lan.
Biz sadece başta safe oynuyoruz.
Sasuke gel benim olduğum yere yat gel.
Tamam okey.
Gel gezme ortalıkta, gel buraya. Yanıma gel.
Burası iyi, burası iyi, burası iyi mi abi?
İyi tamam.
Önümüz bu arada sipariş etme yeri dolu. Araba geliyor.
Araba.
Sağ aç.
Sus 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 yat yat yat.
Ses yapma, ses yapma. Onlardan. Arka geliyor. Durdular mı?
Oğlum vursana da şu tarafa doğru gitti adam.
Watch out!
Karabağ bu arada bunlar.
Niye kimse sıkmıyor?
Demedim.
Oğlum kimse sıkmadı. Bomboşuna gittiler lan.
Ne bileyim oğlum, ben bu taraftaydım, deli misin?
Sasuke sen gel sen gel sen çok açıksın. Aynen aynen.
Çok iyisin, ellerine sağlık.
Eksilttik de alana git.
Sağ alttan gel, sağ alttan.
Alan değiliz.
Arkamdan geliyor. Buradan geliyor.
Watch out!
Sağ alttan gitmemiz lazım.
Bekle, buradan geliyorlar bir saniye abi. Evet.
Sol gel Yusuf bro.
Marked a location.
Çık bomba yersiniz abi, çıkın.
Başka takım bunlar Arap.
Supportluyorum, çık çık çık, supportluyorum.
Yusuf oynadım buna.
Tamam süper.
Lan tek yemiyorlar ki.
Alan alan alan.
Tamam. Go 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 go. Aceleye gerek yok abi.
Gel beni takip et.
Sağ alttan, sağ alttan beyler, sağ alttan.
Ay sıkıyor. Bu araba gitti abicim.
Araba GG gibi ama bakalım.
Tam sağ alttan gireriz böyle.
Sasuke.
Hah.
Cover'lı gel. Gel gel buradan cover'lı gitmemiz lazım. Başka bir şey yapamayız çünkü.
Çok zor ya. Çok zor.
Smoke'larınızı atın yola. At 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 smoke'ları at.
Ben alanım. Alandayım ben şu an. Bu arada o bana sıkan Ali'ydi Karabasan.
Ben keşke beni arabayla alsaydım be. Tamam beni alırsınız.
Yapma mavi.
Alırsınız alırsınız.
Mavi alsanız da mavi alırsınız.
Dur dur üst kata giriyorum.
Yok. Gel şuraya gel.
Gördüm tepede 3 kişi vuruyorum.
Yo yo üst kata gir. Gel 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 üst kata gir.
Tamam çok iyi.
Tamam al beni.
Soldakileri oynayın ha, sağa boş verin.
Yes.
Ben ağaçtan göremiyorum var ya.
Sasuke alan mısın?
Kulübeye koştum ben.
Vay canı yok.
Tam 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 son 3 son 3. Benim yerim çok güzel. Beni de bilmiyorlar şu an.
Taş arkası.
Marked a location.
Bak biri burada.
Alanda değiller. Vuracağım hepsini zaten. Yedi benden biraz. Tamam sisliyorlar, hiçbir şey yapamazlar. Fazla göstermeyin şu an. Bırak alana girsin abi, bırak.
Son son son. Son.
Son sonu son son.
Son bir iki nak verdim.
Son son dur son. Gördüm.
Hadi hadi Sasuke.
Piklemiyor ki.
Sasuke alana ölecek.
Alana gidecek.
Yapacak bir şey yok abi, piklemiyor. Piklemedi.
Bana git.
Alana gitti.
Ellerinize sağlık. Piklemedi abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Elinize sağlık.
Yine bak.
Oğlum ne oynattırdım lan öyle. 45 attım bayağı.
Tepede oynarız o zaman ya. Ya da buraya geçelim istiyorsanız.
100, 130.
Bir info vereyim. Alanın direkt ortasına geçmeyelim.
Yok yok 3'ten oynayalım. 3'ten oynayalım beyler, 3'ten oynayalım.
Bence tepeye geçelim. Tepe doğru doğru.
Üstten.
3'ten oyna, 3'ten oyna.
Üstten geçin. Var ya elim var ya yanıyor yanıyor. Mermi yemeyeceğim.
Şey nerede?
Herkese vurun bu arada. Hiç kimseye acımayın. Biz yavaştan koşalım istiyorsanız siz arabayla gelirsiniz sonradan.
Sasuke kaç kilin var senin?
Gel gel Sasuke. Gel benimle Sasuke.
3. Son kili unutmayın ama.
Tamam vurabilirsiniz ha.
Aynen vurun vurun.
Aynen aynen.
Vuracağım zaten ya.
Sağda makterim var, onu bir aramaya gidelim. Sağ sağ gozo. Araba.
Araba.
Onun canı mı az yoksa AVM eksi mi attın?
Düştü düştü, arabadan düştü.
Ahmet yap.
Sasuke şerefsizler niye sana küfür ediyor hep?
Kim?
Az önce küfür ettiler bize. Nasıl küfür ediyorlar var ya.
Yani bir dertleri yok benimle. Bir kötülüğüm yok adamlara. Değişikler
Marked a
Bak şurada da var ha.
işte.
location.
Nako.
Tamam bak ona çok güzel döndüm. Bunun da canı azdı.
Lan sol var sol.
Tut tut tut. Abicim.
Tamam.
Abi ciddi misiniz? Harbiden.
Bir sis niye atmıyorsunuz bayılınca direkt?
Bak şu smoke var ya, smoke çok önceden atacağız ha.
Nak yerseniz ortalık bu arada, nak yemeyin. Bizim alttaki evleri sarıya kafa atmamız lazım ha. Gel gel araca gel.
Orada doluyor. Çabuk gel çabuk.
Tamam.
Nereye lan? Evlere.
Bak çok kalabalık ha.
Evlere kafa atacağız yoksa. Evlere at kafayı Sasuke.
Yusuf al sen aracı al sen, aracı al sen.
Sarıya at. Tamam gel bir.
Rotasyonu full sen oyna.
Şurada kalalım. Şurada kalalım. Orası doludur. Bu evlerde kalsanız lan.
Sen kal burada, bak bura güzel. Sasuke bak o arkadan bir kişi gelecek ha.
Biliyorum biliyorum.
Oradan ses geldi az önce.
Sağdan gidecek ya. Şuradan çıkabilir, dikkat et.
Watch out!
Abi sen de hiç ses çıkarma.
Alandayız.
Alanı zaten.
Evet.
Bak bize karşı oradan karşıya geçecekler, direkt vururuz. Ağızlarını sadece sağdaki biraz problem çıkarır, onunla vurur.
Sağda biri var sağda. Sağ, şu sağ
Şu evin
Watch out!
sıktı ben oraya bak.
arkasında bir yüksek ihtimal. O tepenin arkasında.
Aynen öyle.
Gördüm.
Nerede? Marka?
Ağaç.
Petrol mü?
Watch out!
Yedi biraz, yedi biraz.
Önümüzdekini
Watch out!
Ağaçta.
görmemiz lazım. Geliyor.
Marked a location.
Şuraya geldi.
Geldiği an söyle, ben de çıkacağım.
Sağdaki gitti. Buradaki de
Helal lan sana.
Watch
Sarı
biraz yedi kulübenin arkası.
out!
var, sarı var.
Net gelecek buraya, net gelecek.
Çıkın çıkın, evin arkasına çıkın. Şurada haberin olsun.
Watch out!
Haberiniz olsun.
Ben mantar var, mantar.
Mantar içi var. Mantarı patlatıyorum.
Mantara bir net atsam var ya. Uf.
Geçmiş sağa. Yoksa patlardı.
Sasuke sen şu an nereye bakıyorsun?
Şurası abi.
Watch out!
O duvarın arkasında birisi var.
Tamam ben mantar bende. Ya da mantar ikimizde. Ayrı takım lan.
Yusuf mantarı yakalım ya.
Yak. Ben uzağım, ben atamam ne.
Aa yandı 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 yandı.
Helal lan.
Dur son bir son bir son bir son bir son bir.
Mantar da yandı. Sasuke gel, son bir evin içinde.
Tamam.
Geçme geçme. Ya
Tam burada.
Marked a location.
da bekleyelim mi?
Bırak oynasın, bırak.
Yoksa oynayalım mı?
Bekle, alanız
Bırak bırak.
Bekleyelim bence de.
biz. O alan değil. Ama yan yana durmayın. Yan yana durmayın da yemeyelim.
Sen geç abi arkaya, ben Sasuke'nin yanındayım.
İşaretliyor işaretliyor. Sağdaki işaretliyor.
Tamam tamam.
Bomba deniyor.
Sasuke neydin yok mu?
Var da gerek yok, hasar yer sadece.
Oyna.
Marked a location.
Aç. Ya bu ne fark etmiyor ya. Oy.
O kadar kolay işte.
6 kill.
We're the best.
You're the best.
Kaç verdi?
Bekle.
12-13 vermiştir.
12.
Kaç kişiliği var? Tamam işte. Dur ben bir bakayım sıra kaç olmuş.
Bas abi bas abi.
Elinize sağlık takım arkadaşlarım.
Başlat başlat. 5'teyiz.
Aa,
Help!
Ne olur olma şimdi biter biter.
I'm recalling a teammate. Marked a location.
Sasuke ses var. Bot bot şunu vur Sasuke.
Hemen vuruyorum.
Thanks. I'm recalling a teammate.
Çağır beni.
Marked a location.
Market var mı lan burada?
Thanks.
6x var ha, isteyen varsa alsın.
Bende 4 var. O adam gitmiş oradan.
6x attım ben de. 6x attım.
Betül abi bir şey lazım mı sana?
Hayır.
Ya da Sasuke ikinizden birine bir şey lazım mı?
40 param var. Bir tane 3.
Aha.
Abi Yeter ama ya. Yemin ederim yeter ama ya.
Gel gel içeri gel. Gel bir şey yok, bir şey yok.
Şurada tut, şurada tut. Abi şanssızlık mıdır nedir ya?
Gidek gidek, sıkıntı değil. Öldü lan kim?
Ya çıkarız hemen, çıkın buradan. Canınızı basın çıkın.
Ben hazırım.
Nerede araç?
Bu da benim, sizinki mi?
Burada araçlar.
Tekerleği
Ben
Sasuke sende 4 tane var.
almış, tekerleği almış.
Sasuke'yleyim, ben Sasuke'yleyim.
Tekerleği almış.
Ah siktir.
Gel buna gel.
Ayağım senin ben ya.
Ay!
Helal lan, ne yaptın?
Ay.
Bin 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 bin. Bin. Hayır hayır hayır.
Marked a location.
Hayır.
Hayır hayır hayır. Sasuke cover'a geç.
Siste direkt, siste direkt siste. Sis attım.
Bekle sakin. Bir kitimi basayım.
Oğlum buradan niye çıkıyorsun Sasuke?
Ne bileyim oğlum, dedim soldan baydım sağdan gideyim işte.
Araç gitti mi?
Yoldan gidiyoruz.
Araç sağlam lan.
Araç bilmiyoruz.
Araç iyi. Mavi sisini al.
Yusuf sürsün Yusuf.
Hadi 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 bin bin bin.
Sisini al mavi. Abi geç biniyoruz gene ha.
Ya sisin bin.
Hadi hadi. Kalana bakayım.
Geldi, diğer kilim de geldi.
Tam nereye alacağımı da biliyorum.
Adamlar yok ki. Değişikler yemin ederim. Koşuyor.
Var ya iyi yakalandık ha.
Alana koşuyor.
Yemin ederim iyi yakalandık.
Bak hep böyle yakalanıyor. Hep araba. Şerefsizleri görüyor musun?
Ya bu araba çok gıcık araba, yemin ederim ya.
Hep arabada öldük ha. Kaç kere arabada öldük zaten.
Araba var ya vallahi bir işe yaramıyor burada ya.
Hep araba yüzünden eksik kaldık ama.
Can tazeleyin de aşağı inince adam çıkarsa zor.
Ben iyiyim, ben iyiyim. Go go, çıkmaz çıkmaz ben.
Canım çok az benim.
Dur şu an kit buldum.
Canlar az.
Basın basın tam kitleri basın, canlara basın.
Bir ilerleyin biraz.
Sasuke altı alacağız. Direkt alta bas.
Lan beni almadınız. Markette dursaydık bir bus mus alırdık ya.
Marked a location.
Gidek gidek kalak gel. Ben gidiyorum.
Tamam. Tek başına git. Tek başına git. Sen kal orada. Fazladan kit çeksene.
Gitme herkes.
Sasuke bana bus lazım ha. Bus, molotof. Ne molotof lan? Siz.
Bagi var mı abi, gelip bunu alsana ya.
Nasıl geleyim alayım Sasuke, arabam mı var? Vallahi 16 kişi kaldı zaten, arabaya gerek yok artık, gel.
Yok değil mi? Burada da yok. Tamam gel gel. Markete gideriz ya. Yokuş yokuş aşağıda.
Lan bende hala bir yelek var. Market dolu dolu. Nereye gidiyor?
Tamam salın markete abi, tamam artık bitti son fight zaten. Hadi.
Market dolu mu?
Dolu görmüyor musun sesleri?
Ya arkadaki market. Ne yaşıyorsunuz?
Hmm.
Önümüzü oynamaya diyeceğim de şu sağdaki altta market dolu. En sol dıştan şuraya gitsek olamaz mı şu tarafa bir yere?
Şu bir önümüz dolu mu? Sen kal burada biz.
Mavi buraya bir tane kit attım.
Kal burada. Kal burada.
Ver. Kit lazım lan, kit değil.
Bu önümüz boş değil mi Yusuf?
Al.
Bekle, onun için geldim ben de zaten. Bekle mi?
Attım siz.
Sasuke al aracı gel. Toplanın gelin.
Önümüze sıkıyorlardı.
Çatıya falan da çıkmayın ha buradan. Boş boş burası boş ya burası iyi.
Aldık bunu ya. Sıkıntı yok.
Kaç gün kaçırdı ki?
İnşallah.
2 mi?
3 falan. Sıkıntı yok.
Kaç tane maç oynadık?
Ya abi maçlar da çok sağlamdı abi.
2-3 tane win kaçırdık.
Yapacak bir şey yok. Yani çok iyi dayanıyoruz da.
Dur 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 dur.
Sağlam sağlam.
Dur. Adam var.
Vurabilirim.
Açılım.
Hey, kaldırmak boş mu? Kaldırma doludur.
Dolu dolu kaldırma dolu.
Nereye oynayalım?
Ne bu?
Başka nereye oynayabiliriz? Kafa atmamız lazım o zaman bir yere.
Şu kulübe mi? Burası neresi? Burası kulübe kulübe alan.
Watch out!
Oraya girersek bir daha çıkamayız.
Galiba.
Oraya girersek bir daha karar.
Buraya girersek öldük oğlum. Manyak mısın?
Bir daha çıkamayız oradan.
Yapacak bir şey yok şu an.
Bunlar smoke'ladı.
Marked a location.
Kaldırmaya kafa atmamız lazım.
Evlere kafa girmemiz lazım.
Ya da...
Şu
Watch out!
Kaldırmaya aynen
kaya alan, şu kaya
Watch out!
kaldırmaya giriyoruz.
alan, kayanın dibi alan. Ama dolu bilmiyorum.
Tam ev vuracak bizi, deli misin sen?
Tamam gel araca gel, araca gel.
Baksana ben eğiliyorum hala canım gidiyor ya.
Aracı bekletmeyin, aracı bekletmeyin.
Hadi hadi.
Gireceğimiz başka bir yer.
Dolu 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 dolu.
Yapacak bir şey yok ki. Benimle oyna.
Diğer binaya kaçtı. Diğer binaya kaçtı.
Ne çekti sanki?
Molotof gitti.
Çatı dolu ha.
Yanıyor yanıyor, öldü öldü. Öldü öldü.
Bu çatı boş mu?
Önümüzdeki kaya oynamamız lazım ha.
Kayaya gelecekler hala, harbi doğru diyor.
Watch out!
Pisler önümüze geçecek. Pisler önümüze geçecek. Tam kal bu yamaç falan bilmiyorum ya.
Onlar tek mi kaldı acaba?
Çok sıkıntı. Yok yok
Watch out!
Şuraya geçsene. Şuraya geç şuraya.
daha iki takım var.
Şuraya geç.
Support musun? Sağım gelirse.
Sağın şu kaya gelirse supportum. Şuradan bilmiyorum, emin değilim.
Watch out!
Aha. Oğlum var ya yerim çok iyi.
Yemin et. Gelin mi?
Allah çarpsın.
Help!
Ananı.
Bayağı iyi.
Çok iyiymiş.
Oğlum var mı? Sağım varmış ya.
Ne var zaten.
Burası çok güzel. İyi, burası iyi işte.
Kaldırıyor mu?
Kaldırıyorum.
Burası çok güzel de adam var işte, o sıkıntı. Bir kit var mı?
Bak şimdi bir şey soracağım. Şurada dolu mu?
Watch out!
Goz abi.
Şurada adam gelebilir mi markımdan? Onu söyleyin.
Bence
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz bilmiyoruz.
gelmeyebilir. Bak bunlar smokladı geliyorlar önümüze geliyorlar.
Sasuke olarak çok iyi de dikkat et, sağımız var. Ben hak ettim. Adam beni nereden önden naklamış? Nak?
Kaya olabilir mi kaya?
Yok herhalde.
Watch out!
Kaya değil değil kayanın ilerisi adam. Alan dışı kalacak onlar.
Help!
Abi bu adamı ben daha yeni naklamamış mıydım? Gel bana gel Goz abi.
Baydım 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 baydım.
Watch out!
Kaya arkası.
Goz abi, Goz abi.
Öldü ora.
Şuradan bana gelirsin.
Burada burada burada.
Watch out!
Son iki birinin bir nak var.
Bekle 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 kaldırıyorum.
Son iki mi son bir mi?
Mavi bekle.
Son iki. Leşimi çaldı bu arada.
Boş ver boş ver.
Bir versene.
Kuduru vurdu.
Yeleğim yok, tek yiyorum.
I need armor.
Adamların önünü sisliyorum.
Lan.
Oğlum neydiniz meydiniz yok mu? Oynasanız oraya.
Bunun arkası herhalde ya.
Marked a location.
Attım bütün neydi ben.
Aa, neydi çok kötü at.
Bas canını bas. Oynuyorum supportlu abi.
Help!
Sonuncu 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 sonuncu.
Saldım saldım saldım.
Abi alacaktım.
Helal lan sana.
Pardon pardon pardon.
Sıkıntı yok.
Olsun
Vallahi pardon.
Ben de
Sıkıntı yok.
tamam olsun olsun.
Ellerinize sağlık.
bilerek vurmadım ha. Ben de bilerek vurmadım.
Ben bilerek vurmadım ya aman ha.
Yo yo.
Olsun olsun sıkıntı yok.
Ne yapıyoruz be kardeşimiz böyle ya?
Tamam olsun olsun.
Devam.